Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte rahatlatıcı videoları yorumlayacağız. Sizin için böyle bir tane seçtim. Bu şekilde. Hmm, rengini çok fazla beğenmedim ama kıvamı güzel gözüküyor gerçekten. Çok iyi. Evet, bu videoda like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ee, zaten siz YouTube'a e, rahatlatıcı videolar yazsanız hemen çıkıyor bu şekilde videolar. Ama ben kinetik kumu özellikle çok seviyorum. Yani bende de eskiden vardı ama sonra <laughs> bozuldu biraz. Gökkuşağı renkleri çok güzel gözüküyor. Bu hamur gibi slime'ları bilenler, yani ben çok bilmiyorum, oynamadım da ama bilenler yorumlara yazsın lütfen. Yani rahatlatıcı mı, güzel mi diye. Ki bazı kişiler almak istiyorsa ona göre alsın. Lila rengini ben aslında çok seviyorum. Yani bayağı severim. Oo, o ne ya, su gibi. Ay, niye ağzından <laughs> başladı onu anlamadım. Çok acımasız olmuş sanki. Hmm, tıraş köpüğü koymuşlar sanki içine. Reklam çıktı ya. Şöyle video izlerken reklam çıkmasını hiç sevmiyorum. Hmm. Bu rengi de çok severim ben. Aslında. Evet. Hmm, bu çok tatlı ya. Bulutun üstünde kalp gibi yapmışlar ama. Aa, bulutu bence oradan çekmeli.
Çok güzel gözüküyor. Yani orada <laughs> olmak isterdim. Ben de ellemek isterdim. Ay bu da çok güzel. Pembe ve mor. Yok, mor değil, lila. Aynen. Çok güzel gözüküyorlar ya. Asıl öyle böyle üstünde köpük birikiyor ya. Onu nasıl yapıyorlar çok merak ediyorum. Hı, teşekkür ediyorlar. Video bitti. Bizim de videomuzun bitme zamanı geldi. Herkes kendine iyi baksın. Bu şek- e, stres olduğunuzda bu şekilde videolar izleyip onu yorumlamak da güzel oluyor. Bence siz de böyle şeyler demeli, de, ay, <laughs> denemelisiniz. Görüşürüz.